Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok kolay, çok güzel, şahane bir model yapacağız. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir ip seçtim. Şişlerimde 3 numara. Hemen şöyle modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım. İlmeklerim 4 ve 4'ün katları artı 2 tane de kenar ilmeği. Modelimi anlatabileceğim kadar şişime ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler. Şimdi ben hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yaptım. Şöyle bir sırada ön yüze geçmek için siz de lastikten sonra bir sıra böyle tüm ilmekleri ters örün ve modelin ön yüzüne geçin arkadaşlar. Şu ilmekleri modele dahil olmayan bir sıra ters olarak örüyorum. Modeli ön yüzde kurmaya başlayacağım. Sizler ne örecekseniz verdiğim ilmek kat sayısı doğrultusunda ilmeklerinizi hazırlayın ve modele benim gösterdiğim gibi başlayın. Evet, sıra sonuna kadar şöyle ilmeklerimi ters olarak ördüm. Evet, modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde iki tane ilmek var. Direkt hemen şu ikincinin arkasından bu boşluktan batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çekiyorum. İki ilmekten 3 tane ilmek yaptım ve önümdeki iki ilmeği tekrar birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Böyle bir model. Tekrar önümdeki iki ilmeğin hemen şöyle arkasından batıyorum. İlmek çekiyorum, bırakmıyorum. İlmeğimi arttırıyorum ve iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım. 4 ilmekten yine 4 ilmek elde ettim.
İki ilmeğin hemen şöyle arkasından batıp bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çektim. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım. Tekrar iki ilmeğin arkasından battım, bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çektim. İki ilmeğe tekrar birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım. Son kalan 4 ilmeğimi de şöyle ikinci ilmeğin arkasından direkt böyle battım. Bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimi birinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi karşı tarafa alıyorum. Şimdi önümüzde bir tane tek, bir tane üçlü, bir tane tek, bir tane üçlü. Bu şekilde ilmek grupları var. Tek olan ilmeği ipi karşı tarafa alarak bir tane düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. 3 tane ilmeğimi ayrı ayrı ters olarak örüyorum. Tekrar önümde bir tane ve 3 tane ilmekler var. Bir tane olan ilmeği bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alarak 3 tane ilmeği ters olarak ayrı ayrı ördüm. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp 3 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp 3 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alarak 3 tane ters örüyorum. Modelimi bu sırayla birlikte bir kez kurmuş oldum. Tekrar kuracağım arkadaşlar, daha iyi anlaşılsın ve görünsün diye. Modeli bir kez kurdum. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki ikinci ilmeğe bir değil, ikinci ilmeğin hemen şöyle arkasından batıyorum ve bir ilmek çekiyorum. İlmekleri bırakmadım. Bir tane ilmek şişimin başına arttırdım. Tekrar iki ilmeğe batıp bir düz ilmek çıkardım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha çıkardım ve bir model burası. İki ilmeğin, yani ikinci ilmeğin arkasından battım, bir ilmek aldım, bir ilmek arttırdım. Önümdeki iki ilmeğe batıp bir düz ilmek aldım ve yanındaki iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım.
İkili ilmeğin hemen arkasından batıp bir ilmek çektim. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Ve önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek daha çıkardım. Yani 4 ilmekten 4 ilmek elde ediyoruz. İkinci ilmeğin arkasından batıyorum. Bir ilmek çektim. İlmekleri bırakmadım. Bir ilmek arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Tekrar iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım. Geri kalan 4 ilmeğime de aynı şekilde işlemi uyguluyorum. Ve son 2 ilmeğime batıp bir ilmek aldım. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci modelin ikinci ve son sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde bir tane tek, 3 tane burada ilmek var. Bu şekilde ilerliyor. Tek olan ilmeğimi şöyle ipi karşı tarafa alarak düz örüyorum. Üçlü olan ilmeğimi kendimden tarafa alarak ipi ayrı ayrı ters olarak örüyorum. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters olarak tüm ilmeklerimi arka sırada örüyorum ve bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyorum. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle son 3 ilmeğimi de ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi daha büyük bir parçada ördüm, onu da göstereceğim. Şöyle göstereyim. İki sırada oluşan çok güzel, çok tatlı bir model. İki kere kurduk modeli arkadaşlar. Daha büyük bir parçada da modelim bu şekilde görünüyor. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, her şeyde kullanabilirsiniz. Özellikle şallarda da çok güzel olur. Anne yeleklerinde de güzel olur. Bebek yeleklerinde de çok güzel olur. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok tatlı bir model. İki sırada da hemen oluyor. Acemi arkadaşlarım da çok rahatlıkla yapabilir. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok kıymetli. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.